Evet, İsmail Albayrak izledik. Albayrak Masterların Başkanı, aynı zamanda E V F Federasyonu'nun onursal başkanıydı. Başkanı, onursal başkanı. Evet, ivfa Spor seyircileri, Albayraklar Masterlar ve Buca Kartal Masterlar, Buca Kartal Masterlar kırmızı, siyah, Albayrak Masterlar sarı, siyah formayla mücadele edecek. Şarın önündeyiz. ivfa Spor seyircileri, Ege Veteranları Futbol Federasyonu playoff maçlarında Buca Yeni Gün Spor Tesislerindeyiz. Top ve kale seçimi yapıldı. Fotoğrafa geçiyoruz. Fotoğrafta Başat Alkım var. ivfa Sport fotoğraflarını çeken. Evet, hakemleri, kalecileri kontrol ettikten sonra ve maç başlar. Rakibe Yunus topu gönderdi. Yunus Altun, kral golcü, herkesin tanıdığı. Evet, sakatlıktan sonra oyun başladı. İsabetsiz pas geldi. Buca Kartal ileriye gönderdi topu. Emrah. Hazırlık pasları. İyi topçulardan kurulu Albayrak Masterler. Pas gelmedi. İyi çıktı o karambolden. Albayrak Masterler şut uzaklardan. Kaleci iki hamlede topa sahip oldu. Hemen elle oyuna hareket kazandırdı. Buca Kartal sahasından çıkmaya çalışıyor. Baskısı var Albayrak Master'ların.
Orta sahada baskı yaptı Buca Kartal, topu da kaptı. Offside. Dakika on üç, sıfır sıfır geçip devam ediyor. Kafa vuruşu out. Orta ikinci direğe, kaleci çıktı aldı. Takımını rahatlattı. Paslarla çıkmaya çalışıyor. Oyunu bozdu Hasan Aydoğdu. En sağ orta gelir mi? Araya pas, iyi pas. Kaleci çıktı. Hasan'ın önünden topu çeldi. Okay. İyi pas Okay'dan. Yine önünde kaldı top. Şut vurur mu? Şut. İlk tehlikeli hatanı gerçekleştirdi. Okay'la Buca Kartal. Top çıkmadı. Önüne alamadı topu. Albayrak atağa başlar mı? Adam adama da oynuyor. Offside yok. Ve top ağlarda bir sıfır önde Buca Kartal Albayrak karşısında bir sıfır önde. Maçın ilk golü geldi. Buca Kartal bir, Albayrak sıfır. Dakika yirmi. Önüne alamadı. Taç Buca Kartal'ın. İyi pas. Defansta müthiş. Buca Kartal Hasan Aydoğdu'nun ayağından topu alıyor. Offside. Buca Kartal adam adam oynuyor. Dörtlü defansı ve önünde iki stoperiyle Özellikle daha çok defansif oyunda. Dakika yirmi dört. Buca Kartal'ın bir sıfır üstünlüğü var. Kafa vuruşu kaleci köşeden aldı. Gole izin vermedi. Hasan kaptı, dışarı çıkarttı ama yine defans başarılı. Buca Kartal'da Emrah ara pas denemesi, yine kalabalık defans Buca Kartal'ın. Dört kişi defanstan hiç çıkmıyor Buca Kartal'da. Yine önlerinde sürekli adam adama mücadele eden üç adamı var. Foul. Araya iyi pas. Top ağlarda Hasan'ın vuruşunda ama offside. İlk, ilk yarıda otuz sekizinci dakikadayız. İVFA Spor seyircileri bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Buca Kartal'ın Albayrak karşısında yine araya pas, yine defans, taç Albayrak Masterleri. Buca Kartal'da kalan top, offside'de yok. İyi geldi. Şut out. Evet, ilk yarıda son dakikalar, ceza sahası içi kalabalık. İyi orta gelmedi. Terse harika pas ama kalecinin kucağına iyi poz, pozisyon yakaladı. Buca Kartal bunu değerlendiremedi. Ve ilk yarı burada sona erdi. yirminci dakikada atılan golle Buca Kartal bir sıfır önde kapattı Albayrak Masterler karşısında. İkinci yarıya başlıyoruz ve rakibe vererek ikinci yarıya başladık.
İyi geldi. Şut, gol. Gol. Gol Emrah. yirmi iki numarayla. Skor bir bir. İlk defa gerçekten çok hızlı oynadılar. Çok hızlı pas trafiği yaptılar ve onda da golü buldu Albayrak Masterlar. Maçın henüz üçüncü dakikası, dakika kırk üç. Gol Emrah, skor bir bir. İVFA Spor seyircileri, maçın seyircileriyle beraberiz. Faul. Özür diliyor rakibinden. İyi geldi yine Emrah. Orta. Defans başarılı. Tek topla uzaklaştırdı. İVFA Spor seyircileri, maçın seyircileriyle beraberiz. Maç hakkında kısa yorumlarınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Buyurun başkan.
Ben bir şey söyleyeyim, biz tarafsız gözle hepsi bizim olduğu için öyle izliyoruz <laughs> diyorum.
Kısa. Evet.
Ortada bir maç oluyor. Güzel, zevkli maçlar oluyor hepsi.
Güzel maç oluyor. Ama sıkıntı, sertlik olmadığı için o tabii çok güzel.
Evet.
Kavga gürültüsüz geçiyor.
Golcü de burada.
Gecemiz gündüzümüz futbol oldu.
Evet. Öyle gözüküyor. Şuraya bak.
Yüksel abi, maç ortada geçiyor. Hak eden kazansın.
Skor da bir bir.
Skor şu an bir bir. Dostça geçiyor maç.
Emrah şöyle etrafında döndü. Uzun da iyi pas verdi. Kafa vuruşu. İyi kafa vuruşu geldi ama Yunus'tan out. Buca Kartal atağı offside. İyi top. Şut gelir mi? Kalabalık Yunus. Şut out. İyi çıktı. İyi de pas verdi. Şut. Ve top ağlarda. Skor iki bir. Skor iki bir. Harika pas. Harika gol. Ve Buca Kartal iki bir öne geçiyor.
Gol on altı numarayla şapkadan tavşan çıkarttı adeta. Harika gol, müthiş bir gol izledik Buca Kartal'dan. Skor iki bir. Buca Kartal iki, Albayrak bir. Dakika altmış üç. İçerisi kalabalık, yüksek orta, defans yine kafayla uzaklaştırdı. İçeri doldurulan top. Orada karambol, o karambolden çıkarttı topu Buca Kartal. Orta, dakika altmış dört. Buca Kartal iki bir önde. Atış verildi. Defanstan, barajdan döndü. Arapası, harika arapası, şut. Direğe sıyırdı geçti. Out. altmış altıncı dakikada gole çok yaklaştı. Beraberlik golüne. Offside yok. Şut. Ve top ağlarda. Ve top ağlarda üç bir önde. otuz sekiz numara. üç bir önde. Az geliyor Buca Kartal ama tam geliyor. Skor üç bir. Albayrak'ın baskı yaptığı dakikalarda üçüncü golü buldu Buca Kartal'da. Orta dokunamadı orada. Out. Oyuncu değişikliği yaptı Buca Kartal üç bir önde. Orta kafa vuruşu üstten out. Oyuncu değişikliği var Buca Kartal'da. Orta kafa vuruşu Yunus'tan geldi. Out. Defanstan geldi Buca Kartal'dan. Orta kafa vuruşu direkten döndü. Yunus'un vuruşunda.
Ve skoru da üç bire getirdi. Orta yine defans başarılı Buca Kartal'da. Ve son dört dakika maçta uzatma. Buca Kartal'dan gelecek hava vuruşu, taç. Orta arka direkte ve top ağlarda skor üç iki oldu. Gol Yunus Altun gol. Rakibi yerde, fair play gidiyor, ona destek oluyor. Skor üç iki. Kartal bu sevince daha yakın. Orta kafa vuruşu, kaleci Yunus'un kafa vuruşunda kaleci yattı aldı. Hemen başladı. Devam. Ve maç burada sona erdi son düdükle. Buca Kartal güçlü rakibi Albayrak Master'ları üç ikilik skorla bir üst tura geçiyor. Tebrikler Buca Kartal. Bir üst turdaki maçlarında başarılar dileriz. Güçlü rakibini yenmeyi başarıyor Buca Kartal. Skor üç iki. ivfa Sports YouTube'a abone olmayı unutmayınız. Ben Yüksel Borucu anlatımda Instagram, Facebook ve Twitter'a Twitter'ı takip etmeyi unutmayınız. Bir başka maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, baştan sona aklı sevinci Buca Kartal'ın. Evet, tebrik ederiz. Ayaklarına, ellerine sağlık.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Çok iyi kalecilik yaptın.
Sen de sağ ol.